Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber kara lahana kimyasını nar üzerinde deneyerek bir deney sunacağım. Öncelikle malzemelerimize bakalım. Nar suyumuzu altı adet eş bardağa dağıt, dağıttığımı dağıttık. Ee, gazoz, sirkemiz var, efersan tablet, çamaşır deterjanı, karbonat, limon suyu ve küçük bir kaşık. Ee, öncelikle gazozu e, altı adet eş bardaktan bir tanesine döküyorum. Gördüğünüz gibi e, rengi açıldı ve hala da kırm- kırmızıya yakın bir ton oldu. Bu da onun asit olduğunu gösteriyor. Şimdi sirkeyi deniyorum. Gördüğünüz gibi sirke de aynı gazoz gibi bir asitmiş. Şimdi efersan tabletimize geçelim. Efersan tablette de aynı şekilde bir renk değişimi oldu. Biraz daha böyle koyu bir renk oldu. Bu da onun baz olduğunu gösteriyor. Çamaşır deterjanına bakalım. Bu da yine aynı şekilde biraz daha koyu böyle mor gibi bir renk. Bu da onun baz olduğunu gösteriyor. Karbonatımız var. Karbonatımızı da ekleyelim. Biraz köpürdü ve yine aynı şekilde daha çok böyle bir grimsi bir renk elde etti. Bu da yine aynı şekilde onun baz olduğunu. Son olarak limon suyumuz var. Limon suyunu da bir deneyelim. Rengi bir açıldı. Yine pembemsi bir rengi geldiğine göre bu da onun bir asit olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, gördüğünüz gibi bazı maddelerde asit iken bazı maddelerin baz olduğunu bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Bir dahaki deneyde görüşmek üzere.